Merhaba arkadaşlar, benim adım Mr. Nostalji ve bugün yanımda kim var?
Ben Chester.
Evet, Chester var yanımda. Çok hoş bir girişten sonra ve güzel FPS'lerden sonra herkese benden çay.
B'ye gidiyoruz.
Lan bombayı bana ver, ben kuracağım. Ben bana ver.
Ben de değil ki.
Sen de lan ver şunu.
Ha ben de. Al.
Benim geçen oyundaki şeye benziyor lan bu. Ha, bomba bendeymiş.
<laughs>
Allah lan. Silahlı çatışmaya bıçakla girdi yazacak bak. Abi çok güzel öldük ya. Dakika bir gol bir. Bil aynen bir. Bir de değil bil.
Bil. Bil. Bili bili.
Onu bile vuramadı ya. İbneye bak. Adam akıllı vuramıyor.
Kaç FPS alıyor?
40. 39 değişiyor. İkisi de arasında gidiyor. 37'ye falan düşüyor.
Bak o gerizekalı ölecek bak, ben sana söyleyeyim.
Hı hı. Öldürmezler la bunu. Oylama başlat. Oyuncuyu at. Ha tam oyuncuyu at dediğim anda falan şey oldu. Adam da gelecek de. Abi adamlar şey bak karşı takımdan biz bekleyebiliriz diyor ya. Çok hoş. It's back.
Beklesinler bakalım. Adam bekledi bekledi maçı çevirdi lan.
Reload, reload.
Someone backs.
Yaş 11.
Guess who's back? Guess who's back?
Uf be.
Oha.
GG.
Wow, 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 wow. Haram bro.
Uf be.
Abi haram haram ya abi haram ama ya şimdi bu. Herifin yani böyle kazanması haram.
Ağır adam.
Aynen absolutely.
Keleşimi alır giderim ben. Gel A'ya gidelim.
Ben B'ye gidiyorum ya, sen A'ya git.
Tamam ben longa gideceğim ben.
O arkandan gelen ben değilim, haberin olsun yani, götüne güvenebilirsin.
O sensin mavi o.
Aynen aynen, ateş eden de ben değilim bak.
Oğlum niye vuruyorsun lan? Gerizekalı.
Vallahi ben değilim lan o.
Oğlum şorta gidiyoruz, sen bana vuruyorsun ya.
Lan oha bomba düştü, sen ne yapıyorsun?
Git al bana ne?
Lan yardım et hoç.
Ben burayı seçmiyorum.
Abi herifler koruyor bombayı, kaç kişiler.
Nerede bomba?
Lan tünelde. Arkamdan geldi biri öldürdü beni. For fuck's sake who? What? What the fuck your mother? <laughs> Ya şey diyecektim. Bu ne sik senin anandır diyecektim ama olmadı. <laughs> Yapamadım.
Olmaz öyle şey.
I translated from the Turkish.
Al.
Oha.
Okay, give me the bomb. Give me the fucking bomb. Siktimin bombasını bana versinler. O kadar güzel İngilizcem var, böyle boktan işler için kullandırtırıyorlar. Haram.
Wow haram.
Kanka bak seni 12 kurşunla 12 yerinden 12'lerim.
Oğlum bak tek atarım sana. Oğlum bak ban yedirtme bana.
Yedirtirim lan, ne yapacaksın?
Bıçakla dalarım sana.
Bir ateş et bakayım bana ne oluyor merak ettim. Bir ateş et.
En fazla ölürsün.
Ateş et.
Ve ben ban yedim.
Ateş et lan, ne olacak merak ediyorum. Oha ben öldürdüm herifi. Fuck yeah.
Adam bence shortta.
From our base.
Arkandalar. Senin annenin... Oha. Nasıl? Ölmeden önce 3 düşman tarafından hasar aldı. Fuck you motherfuckers. Sanki çok güzel bir iş yapmışım gibi küfrediyorum.
Oğlum.
Ey amına koyayım.
Oğlum bir işine bak ya.
Seni işini sikerler çocuk. Seni sikerler bak. Sike sike öldürürler seni. Bu arada sen bana dozuna göre küfret diyorsun da ben hiç.
Sen bokunu çıkarıyorsun ama.
Tabi lan. O kadar küfür eğitimini almadım ben boşuna. Yani olmayan şey aldım.
Tuna abiye selamlar.
Ya yeter. Abi ilk videonun adı da şeydi bak. Adını ne koydum biliyor musun? Selamlar fail noobluk. Hani
Ya televizyona çıkmış masum köylü gibi olduk.
<laughs> abi Azerbaycan Türkiye kardeşliği amına koyayım. Yeminle bak. Bomba nerede? Atlı süvari. Dur. Bomba. Allah! Herif varmış. The bomb is at tunnel. Go tunnel bitch. That tunnel. I mean A long. A long, A long, A long. Abi herif döne döne hal aldı. <laughs> Ay çok iyi. Be careful to door. And that short type. Time.
Anladın mı onu şimdi?
Why did you go there? The bomb isn't there. Go long. Yes. From that way. Herife not from. <laughs> Abi herifi.
Behind the door.
Yeah. This is it. Go take the bomb. Go take the bomb. Herif şey yapıyor. Mal mı çocuk?
Go, go, go. You can do it.
Just one left from there.
Gerizekalı ya.
Abi.
Never mind.
Never mind. Let's solve that out, right base? Bros or what the fuck is it? Hadi oyunu satalım. Kanka ben AKP'li oldum ve oyunu satacağım. Nasıl? Para vereceklermiş. Gümüş 5 yapacaklarmış.
Aferin.
Satayım mı? Gel benle.
Nereye?
Bombayı ver.
Bir dakika vereceğim.
Give bomb blocks. Ha, o ikisini yanılttım. Ben de biri gelsin.
A'ya mı?
Evet.
Geliyorum.
Oha herif götüme kadar girmiş amına koyayım. Bu ne? Size ananızın yerinde öyle mi öğrettiler?
Oraya gitme.
Tamamdır. Azıcık bir hasar aldım.
Bak gördün.
Ama iki düşman tarafından hasar aldım. Mutluyum. Spamda düştü bomba. Bak öldürecek. Aa. Ha! Hayır! Ben burada şeydeyim. Kayıttayım. Vallahi gelirlerse ben çıkamam oyun bitene kadar. Lan yanlışlıkla bombayı attım. Fuck.
Bak Bora Efendi, gülme komşuna gelir başına.
Ne yani ne gelecek yani, gitmem ki. Zorla gitmiyoruz.
Hayır, senin annen de bağırdı.
Yo, benim annem şey seslendi. Bizim evde duvarlar ince olduğundan bağırmış gibi oluyor. Sesi çok fazla şey diyorlar. Yüksek veriyorlar. Git lan önden. Atıl kurt.
Ha.
Bir şey olursa arkanda Kırımlı Tatar abim var.
Yala.
Lan yürü git, sen daha ne Türk olduğunu bilmiyorsun amına koyayım. Hoş ben biliyorum da ne oluyor?
Gel.
Değil mi?
Yani değil mi?
Evet. Lan neredesiniz siz?
Ben B boş gel.
Lan ben A'dayım.
Olsun, boş ver, kazandık.
Ya ben bu bombayı kurarım hacı. Ya tam da bombayı kuruyordum. <laughs> Hevesimi elimden aldılar. Haram.
Wow, para.
Bak sağ. Eyvallah. Gracias. Teşekkürler. Thank you for bomb. Bak 3 dilde teşekkür ettim. Lan!
<laughs>
Orospu çocuğu. Orospu çocuğuna bak ya. Az daha yanıyordum. Az daha yanıyordum. Neyse ki full candayım. Kaldım öyle. Atıl kurt. Kurt buradan atılacağım. B'den atıl.
Tamam gel. Flash atıyorum, kaç.
Kaçtım.
<laughs> Adam bize geldi.
Herif nerede?
Adam mı oldunuz lan? Ha, adam mı oldunuz? Adam mısınız lan siz? Vallahi adam mısınız? Düğünde havaya sıkar gibi duvara sıktım. Çok da mutluyum yani.
Şarjör boşalttım oğlum ben.
Ben de. Arkayı kim kontrol ediyor?
4 kişi var zaten burada.
Göte geldi aşkımız, ikimiz de şaşkınız.
Oo.
O benim silahım mıydı? Amına kodum çocuğu. Headshot attım lan çocuğu. Ben herife headshot attım.
Arkada arkada geldi.
Biliyorum. Da ben kaçtım.
Behind in the top.
Orada zaten oğlum. Şeyde canını ben indirmiş olmam lazım bayağı.
Nerede? Diyorsun ha.
Sen A'ya kur ama gene de.
Aynen A'ya kuracağım amına koyayım zaten.
Ama dikkatli pus kanka. Gelebilir adam.
Tamam. Şöyle pus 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 hiç. Hayır, kafa gördüm orada diyecektim tam ya. Herif bana sıktı. Abi bunlar nasıl şey yapıyor? Baksana. Herifin defuz etme şeklini gördün mü?
Aha.
3 oyuncuyu ateşle yakmış. Bak bir de övünerek söylüyorlar. Öve öve söylüyorlar bunu. Bir daha yak lan. Hadi sıkıyorsa bir daha yak beni. Hadi yakabiliyorsan yak beni. Bebeğim.
Ben mi?
Evet. Yanıyorum bebeğim diye bir şey yapacağım <laughs> şimdi de.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ohohoho. Fuat abi senin sütün kaç numaraydı?
3.
Süt. Süt lan, sütün numarası ne olur? Litresi olur. Mal mısın?
Ya tepki bile vermek istemiyorum sana. Ya bunlar gene gittiler tünele.
Biz tüneldeyiz de 2 kişiyik.
Geliyorum ben AWP ile.
Lan AWP ile gelsen ne yapacaksın Allah'ını seversen?
Oo, spamdalar haram.
Yo helal. Öyle tararsan böyle sikerler.
Hı, gel.
Bombayı koruyan var mı lan? Yokmuş.
Oğlum 2 2 zaten. Ne bombasını korumasından bahsediyor.
Lan 2'ye 2 olsun bana ne? Ben bombayı...
Bombayı aldın mı?
Tabii. Yaz bunu. Yaz bunu, bu 2. Ah yes.
Of, çok güzel öldürdüm be.
Who is that o bitch?
Oğlum çok güzel vurdum lan.
Ben de sana hasar verdim.
Şşt, bak tam sana geliyordu. Ben arkasından tak diye bıçakla indirdim.
Oğlum ben onu öldürmüştüm.
Oğlum çok güzel indirdim lan.
Kanka ateş ister misin?
Bende 2 tane flash var, ister misin?
Al. <laughs>
Oha.
Ateş ister misin dedim.
Çakmak var. İster misin?
Sana çakacaklar demek. Peki.
Şurada bir kişi var.
Flash'ı sen mi attın lan bana yüzüme?
Abi. Of.
Abi seni mi öldürdüler? Sen mi öldün orada?
Evet.
Hayır seni mi öldürmüşler? Boşluk teyzesi.
Evet, boşluk söylüyorsun.
Oo. Bir aç.
Tüm abiye selamlar bu arada.
Öldürdüm. Wow! Wow bitch! Asiktir. Get wrecked.
Tüm abiye selamlar.
Abi kutu yaptım.
Gel bombayı vereceğim gel.
<laughs> Abi kutu yaptım.
Gel bombayı vereceğim.
Baksana. Abi kutu yaptım.
Tamam.
Senin suratına sıçarım.
Gel buraya gel.
Neredesin?
Arkana oradayım bak.
Arkamdasın tamam.
Bak gel.
Lan geldim. Eyvallah bebeğim. Gay sohbeti yaparak abone kasalım gel. Üstünde ne var bebeğim falan böyle.
Arkana dikkat et bak, öldürecekler seni.
Götüm yok ki benim, arkama dikkat edin. Ben maviyim farkındasındır diye düşünüyorum.
Evet gördüm ben seni.
Ben maviyim, beni kimse göremez.
Ben turuncuyum ben.
Hoppa. Ben bombayı kurdum.
Abi.
Hadi görüşürüz.
Ve
Hop.
oğlum şeyden gelecekler, short'tan.
Ben bombayı kurdum.
Short'tan gelecekler.
Lan gelsinler.
Bak işte short'tan gelecekler.
Ya oğlum ben buradayım. Allah'ım ya.
Ama long'tan da gelebilirler.
Hallederiz. Hoppa.
Lan hallederiz.
Olanı. Hayır ya. Hadi patla patla patla. Patlamayan Tayyip, patlamayan Tayyip, patlamayan Tayyip, patlamayan Tayyip ama ya. Olmuyor.
Bununki yok, şey yokmuş bak, imhası yokmuş.
Aynen yokmuş. 10 saniye sürdü.
Birazcık daha dayansaymışım keşke. Neyse ya 6-4. O kadar fazla bir şey yok.
Benim telefon çalıyor galiba, neyse.
Boş ver.
Aynen koy göte gitsin.
Ne A'ya mı B'ye mi?
Yok lan anime çalıyor amına koyayım. Ne diyorsun?
Oğlum A'ya mı B'ye mi?
B'den A'ya.
Burası kimin telefonu?
Benim.
He?
Nerede o?
Burada.
Versene.
Ben niye
Oyundayım, nasıl alayım?
E ne yapalım oyundaysan oğlum?
Ver Allah'ım ya.
Kapattı zaten.
Tamam. Münevver aramıştır. Sonra ararım ben onu.
E, sonra sen gelmiyor musun?
Ha?
Gur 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 gur.
Gelmiyor musun?
Kesin değil benim geleceğim zaten de.
Niye?
Öyle.
Bak beni arıyor.
Ya ben longa gidiyorum.
Seni arasınlar ne olacak? Tamam ben short'a bakıyorum. Don Quixote, Don Quixote.
Oo short'tan gelecek haram.
Short'tan gelmeyecek.
Nerede?
Spam oradan geldi de.
Allah! Short short short. Öldüm ben short. Abi. Abi adamın AWP'si var.
Abi hepsi short. Abi dayanmam lazım.
Yaparsın. Koş. Ama. Ha 10 saniye. Az siktir. Patladı. Hadi hadi patla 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 patla. Hayır.
Hayır be.
Ya bir iki saniye. 2 saniye. 2 saniye. Yalnız biz her zaman aynı kodu kullanıyoruz ama adamlar hala çözemiyor. Çok tuhaf.
Değil mi?
Değil mi? Aynen. Kanka sana silah vereceğim. Tut.
Bende var.
Taramalı bu.
Tamam.
Bak sana özel. Al şunu.
Tamam bir dakika. Ne yaptın da?
Al şunu. Al. Al. Ha!
Bombayı verdim, gel buraya.
Annen çağırıyor.
Ya ne yapayım?
Orada birimizi arıyor.
Al.
Bakalım anlamadım ben.
Beyler ışık Allahu Ekber zamanı.
B B B.
Ne be? Allah'ım ya.
Ne B?
<laughs> Hep be hep be biraz aşağı.
<laughs> Çıkarma kafayı, çıkarma kafayı.
Hop bomba.
Yemezler.
Yemeyiz yediririz kardeş.
Dön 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 şeye dön.
Ne? Ha buraya.
Orada da var da. Orada da bir var.
Gördüm.
Bir kişi daha var.
Hoppa. Tamamdır.
Arkamdan gelebilir o.
Ben de ona göre söyledim yani.
Aynen arkamdan gelecek.
Tek kafa
Hop. Lan nerede? İbnenin sorunu. Neyse. Hoppa! Hayır yemedi.
Hadi be, gümüş Edo.
Ya abi yemedi ya ama o kadar da pro değilim yani şimdi. Proyum ama değilim o kadar.
Abi gümüş üçsün ya.
Annen çağırıyor bir, ikincisi teyzen dedi ki evden çıktık hazırlansınlar geliyoruz dedi.
Ne? Hayda daha bir saat var onların gelmesine.
Bir saati nereden biliyorsun dedi
Bize şey diyebilirler ha.
Bir saat sürüyor yol.
yollarmış yolunda. Ben bilemem yani.
Ha bombayı ver.
Ben söyleyeyim de.
Bombayı ver.
Boran.
Bombayı ver. Ha.
Bize şey diyebilirler bak. Bunlar niye baştan CS çekmiyor da rütbeliyken çekiyor?
Ha ne?
Niye rütbeliyken çekiyorlar da ilk baştan çekmiyorlar?
Değil mi?
Ama zaten bu bir banko seri değil. Çerezlik.
Aynen. Aslında seri olacak bu da yani. Tam seri seri gibi değil yani.
Öyle
Seri ama seri değil. Öyle.
ya her zaman yayınlanmaz da eğlenmek.
Yani işte canımız sıkıldığında deriz mesela biz CS atıyoruz, dur bir de videosunu çekelim. Biz eğlendik, arkadaşlar da eğlensin.
Aynen.
Acımızı paylaşsınlar, mutluluğumuzu paylaşsınlar.
6 aboneyi paylaştılar.
Kazanırsak mutluluğumuz, kaybedersek acımız. Acısıyla şeyiyle açıklayamadım.
Neyse boş ver. Tamam.
Kendimi Devlet Bahçeli gibi hissediyorum.
40 yapar.
Kim çay yapar çay.
Bomb follow please.
Kur biç kur. Sen sadece para kasmak için alıyorsun ha bombayı.
Şimdi size sokacağım. He. Bir de oyunu başarmak için. Bu arada abi herif nasıl bir noob ya. Şey bariyerlerin arkasına gizlenmiştim. Gitti direkt bariyeri vurdu hani benim vuracağına.
I'm going from behind.
Oha AWP ile ta köşede. Çukurun orada.
Ah siktir. Lan korktum. <laughs> Korktum lan böyle, ne oluyor? Ay ne oluyoruz ayol?
Vursana ayol. Ay yiyeceğim şimdi AWP'yi.
<laughs> Bak şimdi herif ölecek. Ay anti.
Oha bombayı imha etmiş bile.
Blue Fire flash bombası tarafından kör edilmişken düşman öldürmüş. Peki çok.
Bu sefer ben kuracağım bombayı.
Ver lan bombayı.
Hayır.
Sıkarım bak, headshot atarım. Her şey bir headshot'a duruyor.
Oğlum hayır ya.
Oğlum giyin hadi.
Ver. Ne? Gelmiyorum. Ne yapayım?
Sonra bak beklemiyor araba. Yok yok.
Ya nasıl çıkayım oyundan şimdi?
Çık.
Çıkamam. Ban yerim.
Akşamleyin devam eder.
Ban yerim ban.
Ne yersen ye.
7 gün ama. 7 gün giremeyeceğim. Çok pardon. <laughs> Ver lan bombayı şimdi.
Oğlum 39 canım kaldı ya. Ne yapıyorsun ya?
Ben yapmıyorum abi. Twitter yaptırıyor. Lan çık.
Abi sıçacağım ama.
Bak öldün sen.
Ölmedim. Ayaktayım.
<laughs> Direniyorum.
7 canım kaldı. 1 canım kaldı.
<laughs> O da senin olsun. Lan.
Vurma vurma sakın vurma.
Hay.
Adam geldi.
Ya sıkmıyorsunuz ki ölsün. <laughs> Dur seni izleyeceğim. Oha sen direkt güme gitmişsin.
Oğlum sen vurdun 39 kaldı.
Oha.
Adamlar ya da yanıcı attı. 17 kaldı.
Lan seni öldürdüm. Benim şey StatTrak'a puan geldi bence kesin. Eminim.
Tam bir yapsak.
Bu arada bende donmalar başladı gene. Heyecan müzik. Heyecan müzik. Heyecan müzik. Heyecan müzik. Kanka seni bak son round.
7000 liram var lan. Alırım AWP'yi giderim onun için.
Anasını niye satıyorsun? Babasını sat.
Tamam.
Kadın satarsan şey pezevenk olur.
Ya.
<laughs> Beni takip edin.
Bir mizahtı.
Çünkü ben B'ye gitmeyeceğim.
B'ye gidiyor adam.
Hayır. Ben A'ya gidiyorum. Sen hayırdır? Kim geliyor lan benim arkamdan? Sarı kim?
Hoppa.
Abi onlar
Senpai! Ama senpai. O kadar sana dedim yani ben B'ye gidiyorum diye. Pardon, A'ya gidiyorum diye. Niye gelmiyor? Bak senin yüzünden herif beni taradı.
Watch out from the base.
nerede?
Orange, orange, behind you.
Why the fuck did you guys not follow me seriously?
Orange.
What the fuck are you guys? Best teamwork ever I've seen from my life.
I tagged you.
Fuck this team, I'm going home.
Blue fire! Blue fire!
Fuck this shit, I'm going home.
Thanks.
Screw you guys, I'm going home. Bak South Park'tan da gönderme yaparım böyle.
Çok güzel.
Bu arada şu desen çok güzel olmuş ha bak. B'ye basınca arka plan şey oluyor ya.
Ne oluyor?
That flag.
Çok. Get rigged. Get rigged. Get rigged. Get rigged.
Short'tan mı gidiyor?
Hayır, senden korksak sana binmezdik. Bir dakika, ne? Ne dedim lan ben?
Short'tan mı gidiyor?
Benim dediğim olaydı. Çok hoştu. Kanka senin üstüne çıkacağım, bir dur. Lan bir dur. Tamamdır. Hadi yürüyelim yavaş yavaş. <laughs> Lan hayır dur. Lan dur dur.
Süper.
Tamamdır. Hadi. Hop.
Yalnız long'da adamlar.
Abi çok hoş lan.
Arkayı kolla bari mal.
Ya siktir et. Hoş gidiyorduk. Bombayı kurdular. Ben kapıdan gidiyorum. Abi adamlar A'da. Herifler A'da biliyorsun değil mi?
Evet.
Geleceğim mi peki?
Kim kurdu bombayı?
Ne bileyim amına koyayım.
Soru geliyorum.
Lan koruyoruz ne oluyor? Aa öldüm. <laughs> Lanet olsun. Abi herifler seni bekliyor ya. Bıçakla git öldürürsün. Bak orada. Bak bak. Ya oğlum.
Oğlum biz neyiz lan biz?
Ne yaptın lan sen?
Oğlum biz şey miyiz? Biz terörist değil miyiz?
<laughs> Adam bizden sanıyor ya. Elinde şeyi görünce hiç de şey şaşırmıyor bak. Hani elinde yerde falan hep USP'ler var. Farklı mekan hiç fark etmiyor. <laughs> Mal. Al. Allah takım arkadaşına hasar verme atılmana sebep olacak. Bu yarısı aldım ben. Kaç canın kaldı? Oha lan hiç vuramamışım.
Ben almadım.
78'miş. Kaç canın kaldıydı o şey motherfucker. Kanka bak böyle bir ev var bak. Benim böyle bir evim var İsrail'de.
Go B.
Baksana.
Çok güzelmiş.
Kafana headshot atarım çocuk. Hani Allah
Wow haram.
haram.
Haram bitch.
Oğlum. Wow bitch haram the way. Haram the way abi ya. Boom bitch haram the way. Haram the bitch way. Haram the way. Oylama başlat, teslim ol. Teslim ol desene.
Fuck yeah. Hayır.
Evet der misin?
Hayır.
Evet de.
Hayır abi. Ban yemek istemiyorum.
Abi ban yemeyeceksin ki.
Yerim ben.
Hayır yemezsin.
Hayır.
A short, A.
Hoppa. Hoppa. Hayır. I was in the short. But you cokeheads isn't there. Heriflere yarak kafalı dedim. Nasıl? Cokehead yalnız.
Ben olsam anlamazdım.
I was there, you want there, I want your Chester. Krypton. Krypton şey değil miydi lan şu Superman'in dokunduğunda bayağı bir hasar aldığı şey taş.
Bilemiyorum yani. İçinden bokta çıkabileceği için.
Oydu. Kim, hangi gerizekalı açtı peki bu kanal şeyi?
Oo.
Oğlum arkanda arkanda hepsi shortta lan, ne yapıyorsun sen amına koyayım?
Oğlum şurada biri var lan.
Yok, onu boş versen bak. Ben
Abi adam keleşle headshot atıyor. Ben ne yapayım?
abi malsın sen. Hani sen benden, oha lan ben birinciliği götürüyorum. Kanka baksana bana bir.
Ha.
Bana kalk ayağa bak bana.
Hayır yapma.
Teslim ol. 27 saniye sonra. Tamam.
Lan sen banlanacaksın biliyorsun değil mi?
Yo ben banlamam ki.
Long'da abi adam.
Lan short'a bak, short'a, long'dan gelmiyor kimse. Short'tan geliyorlar. Niye?
Ya belki gelecek long'dan.
Çünkü yol kısa. Al işte. Long'da aha B'deler. Aha sıçtık. Cafer. Cafer midi smokladılar Cafer. Cafer korkuyorum Cafer, üşüyorum. Cafer Hanım.
Ulan dedim ben be. Ben dedim be.
Ben B'deydim. Ne oluyor?
Dedim be. İşte dedim abi adamlar long'dan gelecek dedim. A'ya kurdular.
Dedin de ne oldu? Amerika mı zengin oldu sanki amına? Hop headshot. Bacak. Oğlum biz... Hayır be. Ne? Ne oldu? Abi o kadar adam öldürdüm ya. Bir zahmet şunu alın. Ye bitch. Al headshot attılar ya herife. Nerede vermiş?
Dur bakayım. Aha da ben bunu aldım. Şimdi zıçtık.
Ne aldın sen?
Bunu.
M4 A şehir DD pet mi?
M4A4 aldım. Hepinizi döveceğim. Ha? Şehir.
Şehir. Bende de var.
DD pat. Versene bana. Haleluya. Oha. Herifek.
Oha.
Herifek. Dur, oyuna geri döndüm.
Harbiden.
Oyuna geri döndüm. Orada korusan benim silah. Geliyorum ben.
Nereye? Ben öldüm ki.
Aa. Abi baksana. Ben bot olarak geri döndüm oyuna. Biliyor musun?
Evet gördüm.
Hayda. Ben gelemem. Gelemem. Gelemiyorum ben. Yürüyün. Allah'ım ya. Dur bakayım. Oğlum teslim ola basar mısın Allah'ını seversen? F1 ya.
Ban yersen var ya.
Ya yemezsin. Ha. Tamam bir dakika geliyorum. Allah'ım ya dur.
Easy.
We surrender.
Easy.
Kanka benim çıkmam lazım. Biliyorsun.
Oh.
Bak ban yersen o zaman bana söversin istediğin gibi. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.